Amerikan Başkanı Joe Biden'ın 2020 yılında başkan seçilmeden önce yaşıyla ilgili tartışmalar gündemin üst sıralarındaydı. Başkan seçildikten sonra yaşadığı bazı olaylar tartışmanın gündemden düşmesine fırsat vermiyor.
Literally jumped at the chance to show the world he's okay.
Joe Biden son olarak bisiklet turuna çıkmıştı. Gizli servis ajanlarının eşlik ettiği Biden kendisine seslenen bir kalabalığı gördü, kalabalığa yaklaştı. Bu noktada frene basıp bisikletini durdurduktan sonra yere kapaklandı. Biden'ın bisikletten düşmesi akıllara geçtiğimiz yıl merdivenlere takılmasını getirdi. Amerikan Başkanı Air Force One'a binmek için koşarken merdivenlere takılmıştı. Biden daha sonra kendini hızla toparlayıp askere selamı vererek yoluna devam etmişti. Ancak Amerikan Başkanı'nın kameralara takılan ilginç anları bunlarla da sınırlı değil. Amerikan Başkanı birçok kez kameralara uyuyakaldığı bu görüntülerle de takıldı. En dikkat çekeni ise Orta Doğu'daki en büyük müttefiki İsrail'in Başbakanı Naftali Bennett'i Beyaz Saray'da ağırladığında yaşanmıştı.
Thank you, Mr. President. I look forward to working with you now and for many years forward. Thank you, Mr. President. I look forward to working with you now and for many years forward.
79 yaşındaki Joe Biden'ın bir konuşma sırasında kürsüden inerken elini uzatması yine tartışmalara yol açmış, Biden boşlukla tokalaştı yorumlarına neden olmuştu. Bazı kaynaklarsa oturanları işaret ettiğini savunmuştu. Ancak Biden yaşıyla ilgili tartışmalara da birçok kez bazen görüntü vererek bazen de meydan okuyarak yanıt vermeye çalıştı. Bisikletten düşmesinin ardından gayet sağlıklıyım mesajını zıplayarak verdi.
Literally jumped at the chance to show the world he's okay.
Seçilmeden önce de enerjisiyle ilgili eleştirilere böyle meydan okumuştu.
I want to check my shape on. Let's do push-ups together here, man. Let's run. Let's do whatever you want to do. Let's take an IQ test.
Wing, Tench Hut. Mr. President, thank you for joining us today.